Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba, günaydın.
Günaydın. Ee, şu an saat on buçuk falan galiba.
O kadar.
Ee, sabah on buçuk. Biz böyle erkenden kalktık, işlerimizi hallettik. Kahvaltımızı yaptık. Ee, köpeğimizi, tavuklarımızı doyurduk, besledik. Kendi karnımızı doyurduk. Ve şimdi bahçedeki işlere ge- geçmek istiyoruz. Ee, bugün neler yapacağız Aydıncığım?
Valla bugün e, sobamızı tutuşturmak için e, çalı çırpı ve odunlarımız var bizim bayağı bu bahçede. E, suyun, selin getirdikleri de var. Onları biraz biriktirip şeyi yakmak için kullanacağız. Zaten daha önceden de biriktirmiştik burada. Kullandık onları, bitti. bitti. E, bir de şurada yan komşumuzun e, birazdan göstereceğim. E, herhalde çay yıktı orada, tel vardı.
Biraz tel açılmış, evet.
E, tel açılmış. Orayı da artık bir şeyle kapatacağız yani. Çalı çırpıyla kapatmaya çalışacağız. Bizim tavuklarımız ve onların tavukları buralara giriyorlar, çıkıyorlar. Köpeğimiz ufak olduğu için korkuyoruz. Tavuklardan korkmuyoruz tabii yani. Onların da iki tane köpeği var. Av köpeği cinsinde. Zarar vermez diyorlar ama biz yine de tedbir amaçlı biraz orayı kapatmaya çalışacağız. E, hemen sağ tarafımıza bayağı bir çalı var. Onları şimdi tırmık yardımıyla yani biraz böyle biriktirip oraya götüreceğim.
O çalıları e, biz buraya geldiğimizde onlar oradaydı. Biz oradan aldık. E, böyle kapatmamız gereken yerler vardı. Oraları kapattık. E, onun haricinde e, sobayı tutuşturmak için oradan alıp böyle hazırlamıştık biz böyle kasaların içine. Oradan kullanıyorduk. Şu an o <laughs> evet, şu an onlar tükendi.
Onları tükettik.
E, kalmadı. O yüzden şimdi şeyden, ne diyor, Zula'dan almamız lazım onları.
Toplayacağız bir yönde. Bahçe çok var yani de.
Evet, biraz daha alacağım. Gerçekten çok var. Bir de hani kuru ağaç var. Onları da keseceğiz. Ee, onların da kesilmesi lazım.
Evet.
Bugün e, hava o kadar güzel ki, dün de öyleydi. on üç on beş derece falan vardı galiba.
Evet.
İnanılmaz güzeldi. Bugün de çok güzel. Biz de bu güzel havadan biraz faydalanalım dedik.
Bağıramaz.
Çünkü hani o kadar çok soğuk oldu ki bu kış hiç dışarıya çıkamadık. Şu an bol bol e, bu havanın biraz tadını çıkaralım. Hadi bakalım geçelim işleri yapmaya.
Çekil.
Onlar ne?
Bunlar işte yukarıdan çayın getirdikleri. Evet. İçip böyle atılıyor ya sağa sola.
Doğru.
Şurada dursun da sen bir saniye kızım ya.
Bak orada da var bir tane.
Daha çöpe götürme.
Neyse oraya kenarıya koy istersen, bir şey olmaz ya. E, basmaz yani sen ona. E, en son e, toplayalım onları. Biz de şey yapıyoruz, girip çıkıyoruz çünkü. Ayağımıza batmasın. Şuradaki şeyleri göstermek istiyorum.
Bir saniye.
<laughs> Fazlasıyla çalı çırpıyı.
Evet.
Bunları buraya neden koymuşlar acaba? Şey böyle hani kesip budamışlar, ondan sonra mı koymuşlar? Ya biz geldiğimizde yani sekiz ay falan oldu işte biz taşınalı. O zamandan beri var bunlar. Biz buradan alıp alıp kullanıyoruz. <laughs> Bitince ne yapacağız acaba?
Şimdi çay getiriyor yenisini, üzülme sen.
Getiriyor, evet doğru. Yukarıdan da göstermek istiyorum ben. Şimdi yukarıya çıkacağım. Oradan da bu manzarayı göstermek istiyorum.
Şöyle biraz gelir misin canım?
Tamam.
Bunları orada biriktirip şey yapmam gerekiyor.
Evet, üst kısımdan da bu şekilde görünüyor. Burası yağmurda herhalde biraz şey olmuş, böyle dökülmüş. Yani bayağı var bunlardan aslında.
Var da bunlardan oraya set olmaz.
Olmaz mı set?
Bence olmaz.
Şey kalın mı yani biraz bunlar?
Çok çabuk kırılıyor ya.
Ha, kırılıyor. O zaman fazlaca kurumuş galiba.
Aynen.
Yani set olarak o açık kısma hani kırılmayan gibi olanların yani yapabildiğimiz kadarını yaparız.
Buradan
Diğerlerini hani parçalayıp e, tutuşturma için kullanırız artık.
Hava o kadar güzel ki. İnanılmaz bir güneş var.
Bunlar tam bir soba için ya.
Nasıl?
Tam bizim tutuşturmalık soba için.
Evet evet, çok güzel. Çok da iyi kurumuşlar artık. Burada incirlerimiz var. Bunlar kara incir. Şurada arkada da var. Bunun arkasındaki de kara incir. Biz bu yaz bu incirlerden yiyemedik çok fazla çünkü ulaşamadık ya incirlere. <laughs> Yani hiçbir türlü hiçbir yerden geçiş bulamadık, çıkamadık otlardan, dikenlerden. Temizlemek de istemedik yani aslında yazın çok fazla burayı. E, tam niyetlendik, yangın çıktı, yangın öncesi, yangın sonrası derken e, olmamıştı. E, inşallah e, yani bu incirlerden yeriz, bu yıl tadına bakarız.
Baksana elimde kalıyor hepsi.
Çok çabuk kırılıyor değil mi?
Ya artık kurumuş yani. Kim bilir kaç tane. Evet. Taşlar üstüme geliyor ha.
Dikkat et.
Altından ne çıkacağını merak ediyorum zaten. Ya git tabii git artık ya.
Bir şey yoktur altında ya.
Kayalar var, taşlar var.
Kapatabilecek miyiz orayı?
Ya aslında buradan zor. Şurada bak gözüküyor mu oradan?
Evet, gözüküyor.
Küçücük bir yer var. Şu kadar bir yer var bak, şu kadar.
Ha, çok görünmüyor. Ben birazdan geleyim oraya da oradan çekelim.
Sen buraya gelirken çok dikkat etmen lazım.
Dikkatli gelirim.
Hani çay ne varsa zaten şuradan geliyor ya.
Yıkmış geçmiş.
Yukarıdan buradan geliyor böyle.
Evet.
Hepsini getirmiş. Bu bile ne bunu bilmiyorum yani.
Burası ısırgan bahçesiydi. Yazın bu e, kuru otların hepsi ısırgan.
Evet. Yine öyle olacak.
E, bayağı bir ısırgan vardı. Hatta ısırgan e, şeyi gübresi yapmıştık. E, onlar herhalde yazın yine çıkar bunlar. Şurada da yine bir öbek kuru odunlar var. Onları da taşıyacağız.
Beyaz eşyaların üzerine sarıyorlar ya.
Evet.
Şuraya baksana ya. Tel yıkılmış baksana, tel var üstünde var. Tel şu anda
Suyun gücüne ne dayanır ki? Her şey yıkıp geçmiş.
tel var yani.
Sam de güneşleniyor orada. Çok güzel güneş bulmuş kendine.
Sen o da yardım ediyor bakalım. Bak. Bizim baba.
<laughs> Sen de mi taşıyorsun?
Hadi getir. Getir sen de sen. Getir onu.
Evet. Biraz da sana yardım edeyim, değil mi? Hep ben taşıma, biraz da ben taşıyayım. Çünkü sen birazdan da bunları kesmeye
Tabii ufak ufak hale getirmemiz lazım.
başlarsın.
Parçalayacağız artık.
Sen çekil bak, batacak ama. Çekil kızım. Dur.
Eldiven giysen senin için daha iyiydi.
Ya eldiven vardı aslında cebimde ama baksana eldiveni giymeyi unuttum aslında.
Tamam o zaman bırak.
Gel.
Şey eline diken falan batmasın.
Şunları götürelim.
Oraya aşağıya at hemen, tamam yeterli.
Evet. Biraz getirdik buraya. Onları keselim şimdi küçük küçük. Biraz daha mı küçük yapsan acaba?
Böyle iyi mi?
Evet. Şey hani bayağı kovaya kömür dolduruyoruz ya. Üstüne hani daha küçük olsun.
Tamam.
Mesafesi dar çünkü.
Sen de yapacak mısın? Bu kadar değil yalnız. Bunlar yukarıda bir aile var. Ben bunları keserken sen de getirirsen tabii sen de rahat bırakırsa asla odun kesme müsaade etmiyor.
Sevinirim. <laughs> Evet o.
Bak. Bak.
Evet aldı götürdü.
<laughs> Artık onu onunla oynuyorum, onunla ilgilenmiyorum zannediyor. Bilmiyorum ki, baksa bak.
<laughs> Sen ne yapıyorsun kızım?
Bağlamak da istemiyorum.
Evet ya, dolansın, bağlamayalım.
Ya aslında biz var ya baltalarla da işimiz. Baltayı boşuna kullanıyorum yani şu an.
O çok kuru değil mi?
O kadar hani tabiri caizse gevrek olmuşlar ki.
Aa nasıl kırıldı?
Evet. Tamam sen tamam. Gel. Gel. Gel.
Sem asla müsaade etmiyor. Sem seni bağlarım bak. Gel kızım.
Evet, baltaya ya da tarlaya falan gerek yok ya. Çok güzel kırılıyor.
Ve bizim işimize de çok yarıyor bunlar.
Çok güzel yanıyor değil mi?
Soba, evet, yani tahta parçasındansa bunlar anında tutuşturuyor yani sobayı.
Doğru.
Ve bir sürü var. Yani bu kış değil, iki kışlık odun var bizim yukarıda.
Bence biz o kalan diğerlerini de yapabilir, yapabilirsek yapalım.
Yapacağız zaten. Sen taşırsan buraya, ben de bunları bu şekilde akşama kadar bitirmeyi düşünüyorum yani.
Tamam, ikimiz taşıyalım.
Tamam olur.
Ondan sonra ikimiz kıralım. Eldivenleri ben de giyerim. Ha, yani bunları kırmak çok kolay olduğu için sen en zor işi bana veriyorsun gibi.
Tamam.
Taşıma işini.
Tamam peki. Beraber taşıyalım.
Peki.
Hah.
Dikkat et.
Bunlar için fazla bir emek harcamadık zaten. Bunlar hazır orada duruyordu.
Evet.
Ama oraya ne amaçla kondu? Belki duvara set mi yapıldı bilmiyorum da. Çürümüş artık yani. Setin de bir anlamı kalmamış. Bitirmiş yani o set özelliğini.
Bence budamışlar, kesmişler, kesmişler. Orası daha böyle kuytu olduğu için sanırım oraya yığmışlar hepsini.
Ve üzerine açtıkça nizami bir şekilde dizildiğini gördüm yani.
Öyle mi?
Bir amaçla konmuş oraya.
Ha.
Hemen hemen bir kasaya yakın oldu.
Evet. Ay yüzüme gel.
Gelmez gelmez. Ben hepsini buraya taşıdım. Bu da bizim işimizi bayağı görecek. En azından sabahları fazla üşümeyecek.
Çabuk tutuşur. Çok iyi olacak ya. Bunları seviyorum ben. Çabucak yanıyor. Yapabildiğimiz kadar yapalım.
Hava güzelken bitirelim.
Yukarıdakileri. Evet, hava güzel. Ah benim kızım.
Sıyırdı.
Evet, yüzüme geldi az önce.
Sen ha götür onu. Onu götür kızım.
Ah ah. Al. Al gel. Bak burada al. Eldiveni değil.
<laughs> Düğme mi bırak? Bırak sen. Bırak. Bırak anneciğim. Bırak. Bırak. Hadi bırak ama. Ama bırakır mısın?
Gel sen. Gel.
Neden böyle yapıyorsun?
Gel. Gel. Al.
Evet, kasamızı doldurmaya az kaldı. Burada da şunlar kaldı. Onlarla herhalde bu kasa dolar. Bu kasalardan içeride biraz daha var. Çuvala koymaktansa böyle kasaya koymak çok iyi oluyor bizim için. Hem balkona alıyoruz bunları.
Bunları...
Oradan alması ya da aşağı kısma koyup oradan kovayı hazırlaması çok kolay oluyor. Ee, yukarıda bayağı bir var. Siz de görmüştünüz. Bugün hava çok güzelken onların hepsini yapalım, bitirelim biz de. Şimdilik bizden bu kadar. Biz odun işlerimizi yapmaya devam edelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, bu güzel havalarda videolarımızın devamı gelecek. Teşekkürler hepinize. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. İyi günler.
Hoşça kalın arkadaşlar.